Herkese selam millet, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün yine bir akşam sürüşüyle, bir gece sürüşüyle karşınızdayım ki saat şu anda on bir olmuş durumda. Ama bu saatte motora binmemin nedeni bu sefer size gece sürüşüyle alakalı bir şeyler anlatmak için değil, gündüz havanın inanılmaz sıcak olmasından ötürü. Arkadaşlar bu bir haftadır inanılmaz bir sıcak var İstanbul'da. Yani o sıcağı anlatamam ben size ya. Hani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Cehennem simülasyonu bir sıcak var dışarıda. Yani gündüz böyle durduğunuz yerde gölgede falan yanabilirsiniz ki hatta geçen hafta iki yüz elli N K incelemesi yaptığımız gün aynen böyle bir sıcak vardı. Gölgede çekim yapmamıza rağmen acayip bir şekilde ekip olarak haşlandık yani. Böyle bildiğin kıpkırmızı bir halde çekim bitti. Böyle havalarda motora binmek gerçekten işkence olabiliyor. Yukarıdan kırk derece sıcaklık, e aşağıdan da bir o kadar sıcaklık geliyor. Aşağıdan yukarıdan derken inanılmaz bir sıcak, inanılmaz bir bunaltıcı hava, felaket bir hal alıyor. Beyoğlu'na çıktık. Beyoğlu'ndan şöyle şimdi aşağı inip Haliç falan filan böyle bir dolanacağız, acık sohbet edeceğiz. Abi akşam da böyle buralarda dolanmayı seviyorum ya. Güzel oluyor baksana. Yaşıyor şehir, yaşıyor. Ama tabii şehri Araplar yaşıyor, turistler yaşıyor. Bizim Türk milleti yaşayamıyor. O da ayrı durum. Arkadaşlar bu sıcak havalarla alakalı yapacağım bir uyarı daha var. O da eğer motorunuz kapalı bir otoparkta değilse ya da gölge bir alanda muhafaza edemiyorsanız mutlaka ve mutlaka motorunuzu güneş altında üzerini örtün. Özellikle ön depo, ekran, çamurluk gelecek şekilde, boyalı alanlara gelecek şekilde mutlaka örtün. Eğer bir brandanız yoksa pamuklu bir battaniye gibi bir şeyle örtebilirsiniz. Böyle hani battaniye değil de pikemsi bir şeyle. Eğer brandanız varsa da arkadaşlar brandalarda da dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bazı brandalar gerçekten çok kalitesiz oluyor. Sen motorunu koruyacağım derken güneşten o içeride böyle rutubet yapmaya, nem yapmaya başlıyor. Onun için mutlaka hani hava alan kumaştan olan, hava alan brandaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Eğer öyle bir brandanız yoksa, düşük bütçe bir branda kullanıyorsanız da o brandanın üzerine birkaç delik açarsanız o bile iyi olacaktır, iyi gelecektir. Yani içeriye hava girmesini sağlayın arkadaşlar. Bakın bunlar önemli bilgiler. Bunlar tecrübeyle sabit bilgiler. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta ilk inceleme videomuzu yayınladık. C F iki yüz elli N K incelemesi yaptık. Sizlerden de çok güzel tepkiler aldı. Sağ olun, var olun. Güzel de bir iş oldu. Biz de beğendik. İlk incelememizde, ilk inceleme videosunda biliyorsunuz birazcık da stres olmuştuk. Nasıl bir şey olacak, nasıl bir şey çıkaracağız diye. Bizim gibi fark ettiğimiz birkaç eksiklik var ama onları da ilerleyen bölümlerde gidereceğiz. Yani güzel, keyifli bir bölüm oldu. Sağ olun, var olun. Sizlerden de güzel tepkiler aldık, güzel yorumlar aldık. İnceleme videolarıyla alakalı bir yanlış anlaşılma var arkadaşlar. On Konuya hemen açıklık getirmem gerekiyor. Biliyorsunuz biz bu inceleme videolarına ilk önce abonelerimizin motorlarıyla başladık ve dedik ki yaz boyunca abonelerimizin motorlarını inceleyelim. Sizlerden çok mesaj geliyordu. Abi şu motor var bende, gel incelemek istersen al buyur diye. İşte bunları değerlendirerek sizlerle bir ortak içerik üretme serisine başladık ve bu seri sadece yaz boyunca devam edecek. Yani yaz sonunda da biz incelemelere devam edeceğiz. Bakın oradaki yanlış anlaşılma bu. Bana çokça mesaj geliyor. Abi yaz sonunda, yaz bittikten sonra bir daha inceleme gelmeyecek mi diye. İnceleme gelecek. İnceleme videoları devamlı olacak. Fakat bu yaz boyunca sadece abonelerimizinkini çekeceğiz. Yani bu yazdan sonra normal inceleme videolarına devam edeceğiz. Arkadaşlar benzin fiyatları inanılmaz arttı. İstanbul'da bir litre benzinin fiyatı otuz dört lira oldu ve yani hakikaten artık psikolojik sınırları aştı. Ben hep elli liralık alıyorum, bana ne, bana koymaz diyen abimiz ne yapıyor acaba şu anda bir buçuk litre benzinle, merak ediyorum. Yani arkadaşlar durum gitgide kötüye gidiyor. Eskiden motosiklet alma planları kurarken şimdi benzin alma planları kurmaya başlayacağız gibi duruyor. otuz dört lira benzin litre fiyatı nedir ya? Ben bu motoru ilk aldığımda galeriden çıkarttığımda kırk liraya deposunu fullemiştim. Şimdi otuz dört liraya bir litre benzin alıyoruz. Gerçekten bu artık benim psikolojime el vermiyor. Yani ben bir şeylerin fiyat kavramını artık kaybettim. Yerde yemek yediğiniz zaman bile artık ne hesap gelecek tahayyül edemiyorsun. Yani orada oturdun yemek yedin diyelim, beş yüz lira da gelebilir hesap, bin lira da gelebilir. Hani şu ucuzdur, bu değildir, şurada şu fiyat vardır, burada bu fiyat vardır diye tahmin edemiyorsun. Mesela karşıda benim çok sevdiğim bir burgerci vardır arkadaşlar. C Burger. Hatta İstanbul'un da en eski burgercilerindendir. Yani daha İstanbul'da böyle Burger King yokken, McDonald's yokken bunlar burger yapıyordu. Bayılırım yani. Ben de bayağıdır gitmiyorum oraya. Yani hem böyle hem işten güçten hem de hakikaten dediğim gibi artık yani bir yemeğe o paraları vermek istemiyorum. Geçenlerde YouTube'da Shorts'ta gezerken mekan önerisi videoları var ya bu ara. Onlardan geldi karşıma ve bir influencer arkadaşımız oraya gitmiş. Oranın da menüsünü paylaşmış. Abi benim yediğim o hamburger olmuş üç yüz elli lira. Yanına bunun bir tane kola alacaksın yirmi beş otuz lira, o etti sana üç yüz seksen lira. Ortaya bir tane patates söyle dört yüz lira. İki kişi gittiğini düşün sekiz yüz lira, dokuz yüz lira. Ya arkadaş ne yedim ben? Burger yedim. Hem motorla gittim oraya. Litresi otuz dört liradan da benzin aldım. E oraya gittim geldim dört litre beş litre benzin yaktım. Bu bayağı pahalıya geldi ya. Bu bayağı pahalıya geldi yani. Ne, ne olacak bu böyle? Yani bu dediğim mevzu arkadaşlar bir alakart restoranda, bir beş yıldızlı otelde yemek yemeden bahsetmiyorum yani. Ben iki kişi motoruma bineyim, karşıya gideyim, hamburger yiyeyim, geleyim, bin lira hesap çıkıyor. Ya abi bu lüks değil ki. Yani bunu hepimizin yapıyor olması lazım. Hepimiz bunu yapmalıyız artık. Bu yani senin artık insan olarak yaşıyorsan, bu memlekette yaşıyorsan Yapabileceğin şeyler bunlar. Lüks, lüks tüketim değil artık bunlar ya. Karnını doyuruyorsun. Arkadaşlar bugün bu video bayağı bir atlamalı olacak. Neredeyim diye takip edemeyebilirsiniz yolu. Bir oradayım bir oradayım çünkü bunun da nedeni çok kötü bir gün için seçmişim akşam yola çıkmak için. Her yerde, bütün yollarda, her yerde çalışma var arkadaşlar. Her yerde asfalt çalışmaları, yol çalışmaları var. Oradan kaçtım, buradan kaçtım derken böyle değişik atlamalı bir video oldu bugün. Kusura bakmayın. Millet, bu ara Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına acayip sarmış durumdayım. Fatih Altaylı biliyorsunuz Habertürk'teydi sanırım en son. Oradan ayrıldıktan sonra YouTube kanalı açtı kendine ve inanılmaz sivri dilli, inanılmaz cesur açıklamalar yapıyor. Gündemi tartıyor. Çok güzel konular konuşuyor. Yani bayağı da cesur konuşuyor diyebilirim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yani böyle neredeyse her gün bir videosunu izliyorum artık. Yani o da yani her gün bir video paylaşıyor. Ve yani böyle videolar otuz kırk dakikalık videolar. Yani acayip sardı beni. Bilmiyorum izleyeniniz var mı? Varsa yorumlarda bildirsin. İzlemeniz yoksa da tavsiye ederim. Bununla beraber bir kanal daha tavsiye edeceğim arkadaşlar size. O da Yalın Alpay'ın Avantgard kanalı. Ya zaten Yalın Alpay'ı çok severim. Yalın Alpay'ı da şuradan seviyorum. Zaten Okan Bayülgen'le olan projelerinden takip ediyorum. Oradan ta- tanıdım açıkçası. Şu anda Okan Bayülgen'le beraber ortak içerik üretiyorlar. Acayip güzel de bölümler yapmışlar. Medya, sinema, reklam falan diye böyle gidiyor. O kanalı da izlemenizi tavsiye ederim. Ben inanılmaz keyif aldım. Zaten yani Okan Bayülgen'i de Yalın Alpay'ı da çok severim. İnanılmaz keyifli bir sohbet oluyor. Bu iki kanalı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatta izleyeniniz varsa yorumlarda bildirsin. Eğer bu videodan sonra izleyen varsa da abi izledim, beğendim ya da ya vallahi ben hiçbir şey <laughs> anlamadım diyen varsa bile yorumlarda bize bildirsinler ki böyle bir paylaşımda bulunalım, karşılıklı fikir alışverişinde bulunalım. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir arkadaşıma uğrayacağım. Oradan da daha sonra eve geçeceğim. Bugün böyle değişik bir vlog oldu. Ne kadar sürer, kaç dakika sürer bu video bilmiyorum. Yani mevcut trafikten dolayı ne uzatabildim ne konuşabildim. Büyük ihtimal kısalttım sadece, yani videoyu kısaltmış olabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetiniz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.